Kardeş bak ben ben bak ben bak ben ya Suriyeliler zaten senden benden çok iyi yaşıyorlar.
Kötü Suriyeliler gidiyor, biz gidemiyor.
Bak ben doksan yedide şu evi yaptırdım. Asgari ücretten çalışıyorum. Asgari ücrete. Bu evi buraya ayrıldım, bu evi yaptırdım doksan yedide. Şimdi şu evin dışını boyatamıyorum beş maaşımla. Ayıp bir şey ya.
Aynen, bizde üç katlı ev var.
Evet.
Boyatamıyor.
Ayıp bir şey ya. Böyle devlet mi yönetilir abi ya?
Yani hayırlısı olur inşallah.
Ee, inşallah. Ya millet sorgulamasını bilse, götüne dakika vurmasını bilse bu ülke böyle olmazdı. Amına koyayım, gör kör görme. Bir ver, iki ver, üç ver. Lan yeter artık. yirmi yıl, yirmi yıldan beri adam ne yaparsam demek ki sen doğru yapıyorum diyor. Yalan mı kardeş? Değiştir ya amına koyayım ya. Avrupa'daki gibi değiştir. İzle. Halka karşı, vatandaşa karşı iyi mi yapmış, kötü mü yapmış? Ülkeyi bir adım refahını ileri götürmüş mü, götürmemiş mi? Bunu hesapla ya. Böyle bir halk yok burada işte. Hep bundan kaybediyor.
Değişir mi diyor.
Vallahi değişmesi lazım. Ben öyle umut ediyorum ama yani çünkü ben bakıyorum herkes inim inim inliyor vallahi.
Öyle.
Ha, şimdi asgari, şimdi as, şimdi asgari sekiz buçuk yaptı da ne oldu?
Biraz biraz daha.
Al bir şey araç muayenesi bin yüz otuz dört lira olmuş.